Kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar. Bugün sizlere geçmişten günümüze kadar gelen muhteşem bir tatlı tarif vereceğim arkadaşlar. Yapımı oldukça kolay ve lezzetli olan az malzemeli bir tarif arkadaşlar. Tatlımızın ismi Höşmerim. Bakın burada yarım kilogram kaymağım vardı arkadaşlar. Kaymağımı kendim elde ettim. beş kilogram jersey sütten yarım kilogramdan fazla kaymak çıkmıştı. Ben yarım kilogramını ayırdım. Bakın ısıtmış olduğum tavaya kaymağımı koydum. Kaymak ısındı. Bu aşamadan sonra bir çay bardağı unu ekleyip ara vermeden karıştıracağım arkadaşlar. Toplamda iki çay bardağı un kullandım. Öncelikli olarak başta bir bardağını ekledim, karıştırdım. Daha sonra tekrar bir çay bardağı daha ekledim arkadaşlar. Şimdi ara vermeden karıştırıyorum dıştan içe doğru. Sizlere bu tatlının hikayesini kısaca anlatmak istiyorum. Savaştan dönen bir adamın karısının yaptığı bir tatlı arkadaşlar bu. Adam savaştan döner, kadın heyecanlanır, şaşırır karşısında görünce eşini ve ona bir tatlı yapmak ister. Tabi o zamanlar yokluk zamanı olduğu için ellerindeki olan malzemeyle ne yapabilirim diye düşünür ve bu tatlıyı yapar arkadaşlar. Hayvanlarından elde etmiş olduğu kaymak, evinde bulunan çok az un ve şekerle bu malzemeleri birleştirir ve bir tatlı yapar. Eşinin önüne koyar ve eşine sorar. Hoş mu erim der ve adam hoş hanım deyince bu tatlının adı geçmişten günümüze höşmerim olarak gelir arkadaşlar. İnanın adı da lezzeti de çok güzel bir tatlı. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Benim de severek yaptığım, evimde kaymak bulunduğu zaman affetmediğim ve es geçmediğim bir tariftir. Sizlere de tavsiye ederim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Bakın bu aşamada bir çay bardağı daha un ekledim. Katı olur mu diye hiç korkmayın arkadaşlar. Göreceksiniz siz ısıttıkça o daha yumuşak bir hal alacak. Bu sizi endişelendirmesin. Daha yumuşak bir tatlı elde etmek isterseniz eğer burada yarım çay bardağı bir süt eklemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Ben süt eklemedim çünkü az önce görmüştünüz. Kaymağımda süt vardı zaten. Arkadaşlar kaymağın katı olan hali beş yüz gramdı. Dediğim gibi e, içine çok az süt eklemiştim zaten önceden. Onunla beraber yaklaşık altı yüz gram civar bir kaymak kullandım. Sizler de dediğim gibi dilerseniz katı bir kaymakla yapacaksanız süt ekleyebilirsiniz. Şimdi artık bu aşamadan sonra toz şekerimizi ekleyip yine ara vermeden şeker eriyene kadar karıştırıp sonrasında ocağımızın altını kapatıp sıcakken tüketebilirsiniz. Şekeriniz eriyene kadar karıştırın ki topaklaşma, katılaşma olmasın ve bu tatlıyı sıcakken yemenizi, tüketmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü daha sonrasında kaldığı zaman şekerli olan bir tatlı olduğu için, içerisinde şerbet olmadığı için katılaşacaktır.
Bu tatlı her yörede farklı yapılan bir tarif arkadaşlar. Kimi yerde peynirle, kimi yerde irmikle, sütle, farklı malzemelerle yapıldığını görmüştüm. Benim kendi bulunduğum yörede bizler bu şekilde yapıyoruz. Sizler nasıl yapıyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Sizlerden ricam videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basarak, küçük de olsa yorum yaparak, sevdiklerinizle paylaşarak, yapmasını istediğiniz kişiye gönderip paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Bakın artık tadım zamanı. Ekmeğinizi bandırarak dediğim gibi kahvaltılarınızda, gün masalarınızda yapabileceğiniz çok lezzetli bir tarif. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifalar olsun. Rabbim herkese yapıp yemeği nasip etsin. Evimde bulunanlardan olmayanlara da ulaşması nasip olsun.